Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Bugün ÖSYM'nin son yıllarda sorduğu tense sorularını çözeceğiz. Ama soru çözümüne geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tense'ler sadece bize doğrudan tense sorusu olarak sorulan bir konu değildir. Aynı zamanda başka konularla birlikte de karşımıza çıkacaktır. Özellikle passive voice yani etken edilgen çatılar, conditionals yani şart cümleleri, conjunctions yani bağlaçlar, bazen zaman uyumu gerektiren bağlaçlar olabiliyor. Modals, inversions yani devrik cümleler, aynı zamanda da cümle tamamlama, restatement yani yeniden ifade etme ve çeviri sorularında da tense'lere ihtiyacımız olacak. Ama bugün ÖSYM'nin bize doğrudan sorduğu tense sorularını inceleyeceğiz ve çözeceğiz. O halde ilk sorumuzla başlayalım. 2018 YÖKDİL'de sorulmuş bu soru "Today the internet" diye başlıyor. Dolayısıyla burada bir durup today ifadesinin altını çiziyorum. Today present bir zaman ifadesidir. Dolayısıyla birinci boşluğumun past olamayacağını anlıyorum. Access neymiş fiilimiz? Provide, sağlamak. Access to public and private biological databases that diyor. Devamında da the work of thousands of biotech researchers around the world. Yine ikinci bölümle ilgili herhangi bir zaman ifadesi yok. Cümlemin tamamının present olacağını düşünerek öncelikle past olan ifadelerin tamamını elemek istiyorum. A şıkkında will provide future bir ifade, gelecek zaman. Were supporting past continuous bir ifade. Past, ikisini de eledim. B şıkkında provided var. Past simple bir ifade, geçmiş zaman, onu da eledim. C şıkkının ikinci boşluğuna baktığımda supported yine past simple bir ifade, geçmiş zaman. Ben iki boşluğunda present olacağını biliyordum today ifadesinden dolayı. C şıkkını da eledim. D şıkkının birinci boşluğunda provides var. İkinci boşluğunda support var. İkisi de present simple ifadeler. Bir kalsın bakalım. Cevap şıkkımız bu gibi görünüyor ama bir E şıkkına da bakıp öyle devam edeceğim. E şıkkındaysa had provided diyor. Past perfect bir ifade. Tüm zamanları anlattığımız dersimizde bahsettiğimiz gibi past perfect olabilmesi için past başka bir ifade olması gerekiyor. Özellikle past simple bir ifade olması gerekiyor. Dolayısıyla E şıkkını da ilk boşlukta past bir zaman ifadesi olamayacağı için eledim. Geriye sadece D şıkkı kaldı. Provides ve support ikisinin de present simple olduğunu belirtelim. Today the internet provides access to public and private biological databases that support the work of thousands of biotech researchers around the world. Sadece today ifadesiyle yaptığım bu soruyu hızlıca geçiyorum. Yine YÖKDİL'de 2019 yılında çıkmış bu tense sorusuna bakarsak eğer, lifestyles that consider ifadesini kullanacağım fiil olarak. To be marginal in the past, become fiilim var ikinci boşluk için. Less unusual and increasingly common in the present world. In the past ifadesinin altına hemen çiziyorum past bir ifade olduğu için.
Cümle sonundaki in the present world ifadesinde de present'ı çiziyorum. Birinci boşluğum in the past'tan dolayı past olacak. İkinci boşluğumsa in the present world ifadesinden dolayı present olacak. Yani hızlıca birinci boşluktaki present ifadeleri, ikinci boşluktaki past ifadeleri elediğimde bakalım elimde hangi şıklar kalacak. A şıkkının birinci boşluğu past bir ifade. Aynı zamanda da passive var. Henüz passive dersimizi işlemedik ama bir sonraki konu anlatımımız passive voice ile ilgili olacak. İkinci boşluktaysa are becoming diyor. Present continuous bir ifade. Dediğimiz gibi birinci boşluk past, ikinci boşluk present. Bu cevap şıkkımız olabilir. Ama hızlıca bakayım eleyebiliyor muyum diğer şıkları. B şıkkında are var. Birinci boşluk past olacaktı. Olamaz. C şıkkında have been diyor. Fakat ikinci boşlukta had become demiş. İkinci boşluğum present bir ifade olacaktı. Had become'ı eledim. D şıkkında yine ikinci boşlukta used to diyor. Used to yine past habits, geçmiş alışkanlıklarımızdan bahsederken kullandığımız bir ifadeydi. Onu da eledim. E şıkkındaysa must be present bir ifadedir, modal'dır. Fakat will become'sa gelecek zaman ifadesidir. Dolayısıyla birinci boşluğa past, ikinci boşluğa present bir ifade yerleştirebileceğim tek seçenek A şıkkı gibi görünüyor. Bir yerleştirip hızlıca bakalım. Lifestyles that were considered to be marginal in the past, eskiden marjinal olarak görülen ya da düşünülen yaşam tarzları are becoming less unusual and increasingly common. Present continuous anlatırken değişmekte olan, gelişmekte olan, sürekli değişen ve comparative, less gibi, more gibi, more and more gibi, increasingly gibi sürekli artan, gelişen, değişen ifadelerden bahsederken present continuous'u kullanabileceğimizi de söylemiştik. Dolayısıyla A şıkkının cevap seçeneği olacağından emin bir şekilde işaretleyip bu sorunun bir present continuous sorusu olduğunu hatırlatabiliriz. Bir sonraki soruya baktığımızda ise 2010 yılında LYS sınavında, üniversite giriş sınavında sorulmuş bir soruyu görüyorum. Kısa bir soru. Şöyle bir göz attığımda ilk gözüme çarpan ifade since ifadesi. Since'in altını çiziyorum. Dolayısıyla since'ten hemen sonrasında genellikle past simple kullanacağımı biliyorum. Şıklarda birinci boşluk için, yani ana fiilim için present perfect, ikinci boşluk içinse past simple bir ifade bulursam cevabın bu olduğunu düşünebilirim. Eğer bu yoksa seçeneklerde o zaman farklı bir cevap şıkkına gidebilirim. Bazen since'ten hemen sonra present perfect olabiliyor çünkü. Hızlıca bakıyorum. A şıkkında is var. Present simple olmaz. B şıkkında had been var. Past perfect çok nadiren olur ama ikinci boşluktaki would see olmaz. C şıkkında would be var. Has seen var. Since'ten sonra present perfect olabilir demiştim ama birinci boşluğum present perfect değil. D şıkkında will be var. Future, gelecek zaman simple future bir ifade var. Dolayısıyla bu da olamaz. E şıkkına baktığımda aradığım şıkkı buldum. Eğer aradığım şık cevap seçeneklerinde varsa, yani since'ten sonra past simple gelecek. Since'ten önce ya da ana clause'umda, main clause'umda present perfect bir ifade olacak diye bunu biliyorsam ve şıklarda bunu gördüysem cevap seçeneğinin E olduğunu söyleyebilirim. Bir diğer sorumuz yine YÖKDİL'den. YÖKDİL tense sormayı seviyor gördüğümüz kadarıyla.
2018 yılında çıkmış bir soru. The global human population, boşluktaysa experience fiili var. Deneyimlemek demek. The global human population dramatic growth at least twice throughout history. Hemen throughout history'nin altını çiziyorum. Present perfect bir zaman ifadesi olduğunu hatırlıyorum. The first of which take place'i kullanacakmışım. İkinci boşlukta yer almak demek. Around 10,000 years ago. Ago işaretinin hatta 10,000 years ago ifadesinin altında çiziyorum. Ago'yu gördüğüm zaman past simple olduğunu bileceğim. Throughout history olduğu zaman present perfect olduğunu bileceğim. Present perfect continuous da olabilir. Hemen bakalım şıklara. Birinci boşlukta present perfect var mı? A şıkkında experiences demiş. Present simple bir ifade olmaz. Hatta ikinci boşlukta da will var. Gelecek zaman olmaz, ago demiştik ikinci boşluk için. B şıkkında will experience demiş. Throughout history present perfect olmaz. C şıkkında had experienced demiş. Past perfect olmaz. Present perfect arıyordum. D şıkkında was experiencing demiş. Past continuous bir ifade yine olmaz. Present perfect arıyordum. E şıkkında ise has experienced demiş. Present perfect'imi buldum. Peki ikinci boşluk past mı? Took place, past simple take fiilinin ikinci halini kullanmış. Dolayısıyla bu sorumun da cevabının E olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bir sonraki sorumuz 2010 LYS, yine üniversite sınavından bir soru. People in England diye başlıyor. Write fiilini kullanacakmışım. Books about Turkey since the 15th century. Yine since var. Since'ten sonra her zaman bir clause, bir cümle ya da bir fiil olmasına gerek yokmuş demek ki. Since'ten sonra bir zaman ifadesi de olabilir gördüğüm kadarıyla. 15. Yüzyıldan beri diyor. Present perfect bir ifade arayacağım. Olmazsa present perfect continuous da olabilir. But unfortunately an increase in quantity, match fiilini kullanıyormuşum. Eşleşmek, uyuşmak gibi bir anlamda. By an increase in quality demiş. Cümleyi kabataslak anladım. Yani ben tamamen <laughs> anladım da sizin kabataslak anladığınızı düşünüyorum öğrenci gözüyle baktığım zaman. 15. yüzyıldan beri İngiltere'de insanlar Türkiye hakkında kitaplar yazmaktaymış. Fakat kalitedeki artışla sayıdaki artış, yani nitelik artışla nicel artış birbirine uyuşmamaktaymış. Bunu anlatan bir soru. İki boşluk arasında bir zaman uyumu olacağını düşünüyorum. Çünkü ikinci boşluk but'tan sonraki bölümde, yani ikinci boşlukta herhangi bir zaman ifadesi yok. Since the 15th century demiştik. Present perfect olacak demiştik. Bakalım hemen. A şıkkında past perfect var. Olmaz. B şıkkında past perfect continuous var. Olmaz. C şıkkında present continuous var. Türkçe mantıkla düşünürsek bu şıkka gidebilirsiniz belki şu zamandan beri yazıyorlar gibi düşünerek. Hayır. Daha önce demiştik ki Türkçe çevirilerine ya da tenslerin isimlerinin çevirilerine bakmaktan öte kullanımlarına, fonksiyonlarına dikkat etmek lazım demiştik. Dolayısıyla şimdiki zaman Türkçedeki şimdiki zamana benzeterek C şıkkına gitmeyeceğiz. D şıkkında have been writing var. Present perfect continuous. Present perfect continuous, present perfect'in bir alternatifi olabilir her zaman. Tıpkı past perfect ve past perfect continuous'ın da birbirlerinin alternatifleri olabileceği gibi.
Çok büyük farklar olmadığını aralarında söylemiştik. Demek ki şu anda hala yazmakta olabilirler. Bakalım E şıkkına da past simple demiş. Tamamen geçmişte bıraktığımız, geçmişte kalmış bir durumdan bahsetmiyoruz. 15. yüzyıldan bugüne kadar gelmiş bir olaydan bahsediyoruz. Dolayısıyla present perfect olan tek şıkkım D şıkkıydı. İkinci boşluğuna da bakıyorum. Hasn't been matched. Öyle bir eşleşmenin olmadığından yine present perfect bir şekilde bahsetmiş. Present perfect continuous kullanmasının tek sebebi 15. yüzyıldan bugüne kadar yazmaktalar. Şu an hala daha yazmaya devam ediyorlar gibi bir anlam olduğunu söyleyebiliriz. 2019 YÖKDİL sorusu. The study of ecosystems become fiilini kullanacağım. Increasingly sophisticated in the 20th century demiş. 20. yüzyılda, geçmişte bir zamandan bahsediyor. In preposition ile birlikte geçmişle alakalı bir zaman verdiğinde zamanını bildiğim definite time in the past demiştik tense konu anlatımında. Zamanını bildiğim ifadelerle past simple kullanacağım demiştik. Bakalım. And today demiş ve günümüzde diyor. İkinci boşlukta hemen present bir ifadeye geçecek. İki boşluklu bir sorumuz var yine elimizde. Dolayısıyla birinci boşluğun past, ikinci boşluğun ise present olacağı bir ifade arıyorum. Yine de sorunun ikinci bölümüne bir bakalım. It help us investigate and control the environmental effects of industrialization diyor. Şıklara baktığımızda ise A şıkkında present perfect var, past simple bir ifade arıyordum. B şıkkında past simple var, güzel. İkinci boşluğda present hatta bir kalsın. C şıkkında yine present simple bir ifade var. Olmaz, past bir ifade arıyordum. D şıkkında past continuous var olabilir ama ikinci boşluğa baktığımda ikinci boşluk present bir ifade olacaktı. Bakın tense'ten bahsetmiyorum size. Past olacak dediğim yerde past continuous mu, past perfect mi, past simple mı ya ilk planda bakmıyorum. Öncelikle şıklarda past olmayanları eliyorum. Sonra elimde kalanlara bakacağım. Bazen çünkü bazen değil çoğunlukla birinci boşluğumuzun past olduğunu bilmek past bütün tense'lere hakim değilsek bile birçok şıkkı elememize yardımcı olabilir. Aynı şekilde ikinci boşluğumun today'den dolayı present bir ifade olması gerektiğini biliyorum. Dolayısıyla present simple mı, present continuous mu, present perfect mi ilk planda bakmıyorum. Hemen ne yapıyorum? D şıkkında kalmıştık. Helped dedik. Today'den dolayı helped olamaz. E şıkkındaysa birinci boşluğum past ama ikinci boşluğum past perfect bir ifade. İkinci boşluğum was helping yine past continuous bir ifade. Today ile was continuous olmaz. Dolayısıyla bütün şıkları eledim yine. Sadece past mı present mı buna bakarak. Bir sonraki sorumuzsa 2018 YÖKDİL'de sorulmuş bir tense sorusu yine. In November 1939 diye başlayan sorumuzda net bir zaman verilmiş hem de geçmişte past simple olacağını düşünüyoruz. Definite time in the past, geçmişte net bir zaman veren ifadelerde past simple kullanıyorduk. The Soviet troops invade fiilini kullanacağım. Finland after the Finns. After'ın altını hemen çiziyorum. The Finns refuse to surrender diyeceğiz. Refuse reddetmek fiilini kullanacağız. Teslim olmayı reddetmişler. After the Finns refused to surrender dediğine göre de Finler teslim olmayı reddettikten sonra Sovyet birlikleri Finlandiya'yı işgal ettiler gibi bir ifade olacak. Hemen bakıyorum. After'a dikkat edelim çünkü after'dan sonra past perfect olabilir. Fakat ana main clause'un past simple olmak durumundadır böyle bir şey olduğu zaman. Hemen bakıyorum şıklara. A şıkkın past simple, hatta ikinci boşlukta past simple. Güzel görünüyor. Bir dursun. Diğer şıklara bakalım, hızlıca eleyebiliyor muyuz? B şıkkında invade diyor. Present simple olamaz in 1939. C şıkkında birinci boşluk had to invade past simple olabilir. İkinci boşluk refuse. İkisi de past olacak bu olayların. C şıkkında eledim. D şıkkında ise were invading yine past continuous bir ifade. Past var. İkinci boşluğa baktığımda ise have refused diyor. Present perfect olamaz. İkinci boşluğun da past bir şey olması lazım. E şıkkında ise would invade demiş. Tarihi belli olan bir şeyden bahsediyordu. Past simple arıyordum. Aynı zamanda ikinci boşlukta after'dan sonra were refusing olmaz, continuous bir şey. Dolayısıyla A şıkkına odaklanacağım ben. Past simple, past perfect olabileceği gibi after, before'lu ifadeler past simple, past simple da olabilir sıralı olaylardan bahsettiği için. In November 1939 the Soviet troops invaded Finland oldu. After the Finns refused to surrender, onlar teslim olmayı reddettikten sonra gayet de past simple, past simple soran bu soruda cevabın A şıkkı olduğunu söyleyelim ve bir sonraki soruya geçelim. Gördüğünüz gibi tenslerin doğrudan sorulduğu soruları çözmekte zaman ifadeleri ya da keywords, anahtar kelimeler dediğimiz ifadeleri kullanarak basitçe sorunun genel anlamına bile bakmadan soruları çözmemiz, sadece past mı present mı buna bakarak bile çözmemiz mümkün. Dolayısıyla zaman ifadelerinin, anahtar kelimelerinin ya da markerlar dediğimiz zamanları bulduran bize ipuçlarını tensler videomuzda anlatmıştık. O videoyu da şuraya eklerim. İzlemediyseniz izlemenizde fayda var. Özellikle her bir tensin hangi zaman ifadeleriyle sıklıkla kullanıldığından bahsettik. O bölümlere dikkat ederek, notlar alarak çalışmanızda fayda var. Sadece farkındaysanız hiç çeviri yapmadan zaman ifadeleriyle doğrudan sorulan tense sorularını çözebiliyoruz. 2009'da YDS'de sorulmuş bu soruya baktığımızda ise before'la başlayan bir soru, altını çizelim. Before he in museums work fiilim var. Müzelerde çalışmadan önce ne yapmış bakalım? Study ikinci boşluktaki fiilimde. He studied law in hopes of becoming a specialist in the legal aspects of antiquities diyor. Sanki hiç anlamadan yine yapabileceğim bir soru gibi duruyor. Bu olaylar olmuş. Müzelerde çalışmadan önce hukuk okumuştu gibi bir ifade olacak. Dolayısıyla olmuş, gerçekleşmiş ifadelerden bahsediyorsak past kullanmamız mantıklı olacaktır. Hangisinin önce olduğuna bakıyorum böyle durumlarda. Özellikle after ve before'la söylemiştik size. Eğer geçmişte bir şeyden bahsediyorsam önce olan olay past perfect olacak. Sonraki ise past simple olacak. Burada bakıyorum hangisi önce olmuş? Before he work in museums dediği müzelerde çalışmadan önce. Demek ki diğer işim daha önce olmuş olacak. Yani hukuk okuma işi.
Müzelerde çalışma işine past simple, diğerine ise past perfect diyen bir şık var mı diye bakalım. A şıkkında will work olmaz, bu olaylar oldu. B şıkkındaki would study yine olmaz. Past perfect arıyordum ikinci boşlukta. C şıkkına geldiğimde ise worked, before he worked. Yüzümdeki gülümsemeden anladınız herhalde aradığımız şıkkı bulduk diye. Before he worked in museums, he had studied law. Devamına bakmıyorum bile. Şu umutlarla diye devam ediyor ama orayla bizim bir işimiz yok. Biz before'dan dolayı önce olan olayın past perfect, geçmişte ama o önceki olaya göre daha sonra olan olayıysa past simple'la ifade edeceğimizi biliyorsak bu soru bizim için bitmiştir diyoruz. C şıkkını işaretliyoruz. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. 2009 YDS sınavından yine bir soru. Scientists fear that if we continue diyor, to use our natural resources so unwisely, doğal kaynaklarımızı bu şekilde kullanmamızdan korkuyorlarmış bilim insanları. We use ikinci boşlukta da kullanacağım fiilim. Sorunun başında bir if clause da vardı bu arada. Onu da gözümüzün ucunda tutalım. Them up completely by the end of this century. By the end of this century ifadesinin altını çiziyorum. By the time, by that time, by then gibi ifadelere dikkat edelim demiştik. Burada da yine bir by the time ifadesi var. By the time, hangi time o time? By the end of this century. Bakacağım tek şey var. Bu by the time geçmiş zamanda bir by the time mı? Yani geçmişte bir şey olana kadar mı? Yoksa gelecekte bir şey olana kadar mı? This century dediğine göre bu yüzyılın sonuna kadar diyor. Dolayısıyla gelecek zamanla alakalı bir şey arayacağım. Hatta ne demiştik? By the time gördüğümüzde geçmişte ise past perfect, gelecekte ise future perfect arayacağız demiştik şıklarda. Öyleyse hemen bu gözle şıklarımızı hızlıca eleyebiliriz ya da doğru şıkkı bulabiliriz. A şıkkında have used demiş. Gelecek değil, ikinci boşluğa bakıyorum. Gelecek zamanla alakalı olamaz. B şıkkında are using demiş. Present continuous bir ifade. Yine by the time'la olmaz. Had used zaten past perfect. Dikkat edelim işte this century eğer gelecek olduğunu yakalayamasaydık had used'a da gidebilirdik. Ezberden gidersek eğer by the time görürsem past perfect yapıştır dersem C şıkkına gidebilirdim ki yanlış olurdu. D şıkkında would have used diyor. Unreal bir ifade olur eğer bunu kullanırsam. If clause çünkü. Bakalım hemen E şıkkına. E şıkkında continue diyor. Present simple bir ifade. İkinci boşluğa baktığımda ise aradığımı buldum. By the time, by the end of this century, by next year gibi gelecek ifadelerde Future perfect kullanmam gerekiyor. Böylece tense soru çözümümüz bitmiş oluyor. Aslında tense soru çözümü bitmez ama son yıllarda tense'lerin bize doğrudan sorulduğu, direkt tense konusunun sorulduğu, mümkün olduğunca güncel soruları sizin için derlemeye çalıştım. Temelimizi sağlam atarsak bundan sonra gelecek olan passive voice videosunda da işimiz daha kolay olacaktır. Çünkü passive voice incelerken özellikle be fiilinin, yardımcı fiil olan be fiilinin ne kadar çok işimize yarayacağını ve passive voice anlamamızda tense'lerin yine ne kadar bizim için faydalı olacağını görmüş olacaksınız. Bir dersimizin daha sonuna gelmiş oluyoruz. Her hafta bir konu anlatımı ve bir soru çözüm videosuyla birlikte olacağız. Eğer ders anlatımlarını ve soru çözümlerini beğeniyorsanız kanalı takip etmeyi ve videolara yorum yazıp beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Good morning, good afternoon and good evening.